Arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Birçok kardeşlerimizin umutla beklediği ön başvuru sonuçları ve elemeler hakkında bugün sizlere detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Bildiğimiz üzere Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu iki bin yirmi iki yılı sözleşmeli uzman erbaş temini arkadaşlar bir Ekim başladı, on Ekim bitti. Bu süre zarfında belirli şartlara, belirli kriterlere uyan kardeşlerimiz başvurusunu yaptı. Lojistik bölümünde olan kardeşlerimiz ortaokul mezunu olup e, Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacı halinde istediği meslek, meslek, meslek grubunda oluşan kalfalık ustalık belgesi olan kardeşlerimiz başvurusunu yapabildi. Lise mezunu olan kardeşlerimiz e, K P S S şartıyla belirtilmiş olup K P S S puanıyla e, başvurusunu yaptı arkadaşlar. Ve on günlük başvuru sürecinde artık başvurular bitti ve herkesin merakla beklediği tek amaç ön başvuru sonuçları ve elemeler hakkında arkadaşlar e, merakla bekliyorlar. Şimdi değerli kardeşlerim, Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu beş bin kişilik uzman erbaş alımının <clears throat> ön başvuru sonuçları arkadaşlar e, Kasım ayının başında olacak ve Kasım ayının sonunda elemeler başlayacaktır. Yani arkadaşlar Jandarma Genel Komutanlığı'nın e, ön başvuru sonuçları Kasım'ın Kasım ayının başlarında açıklanacaktır ön başvuru sonuçları ve elemeler Kasım ayının sonuna doğru artık başlayacaktır arkadaşlar. Yani Aralık ayına kadar iki bin yirmi bir yılı bitmeden Jandarma Genel Komutanlığı iki bin yirmi iki yılı sözleşmeli uzman erbaş e, elemelerini bitirecektir arkadaşlar. Bir aylık süreçte tüm adayları mülakata davet edecektir. Ankara Beytepe'ye davet edecektir. Bu süre zarfında birçok kişi elenecek, birçok kişi kazanacak arkadaşlar. Asiller olacak, yedekler olacak. Ön başvuru sonuçları arkadaşlar Kasım ayının başlarına doğru e, açıklanacaktır ve elemeler ise mülakat, mülakat elemeleri ise Kasım ayının sonunda gerçekleşecektir arkadaşlar. Birçok kardeşlerimiz heyecanla ön başvurunun sonuçlarını bekliyordur. Ee, arkadaşlar sizlere şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Şimdi herkes merakla, umutla bekliyor. Hani ya gelir mi gelmez mi? Bu, bu gibi tereddütlerle karşılaştıkları için ne spora hazırlanıyorlar, ne sınava hazırlanıyorlar, ne sözlü mülakatına hazırlanıyorlar. Rakipleriniz çok arkadaşlar. Onun için kendinizi iyi geliştirin. Yani mülakatlarda ilk alımındaki gibi kolay sorular sorulmayacak. Gerçekten ciddi boyutta sorular sorulacak. Yani elinden, elinizden geldiğince mülakatlara, sözlü mülakatlara iyi çalışın. Kanalımızda Jandarma Genel Komutanlığı'nın uzman erbaş mülakat sorularını paylaştık arkadaşlar ve spor mülakatında Nasıl ne yapılması gerek, bunların hepsini söyledik arkadaşlar. dört yüz metrelik e, koşu, uzun atlama, barfix, bu gibi spor faaliyetlerini yerine getirmeniz için kendinizi iyi hazırlamanız lazım arkadaşlar. Ve sözlü mülakatına iyi çalışmanız için kendinizi sürekli zihninizi geliştirmeniz lazım arkadaşlar. Rakipleriniz çok, taban puanları düşmüş olabilir, taban puanları düşebilir ama düşünce sizler hani seviniyorsunuz ama bir yandan da üzülmeniz lazım ve gerçekten kendinizi ciddi boyutta e, geliştirmeniz lazım. Taban puanlar düştüğü zaman herkes mülakatlara çağrılacak. Yani ilk alımda yirmi beş bin aday çağrıldı. Bu alımda elli bin aday çağrılacak. Yani şansınız yüzde elli iken yüzde yirmi beşe düşecek arkadaşlar. Yani yüzde yirmi beşlik bir şansla mülakatlara gireceksiniz. Ön sağlık, e, spor mülakatları, sözlü mülakatları, bu spor mülakatları, sözlü mülakatlar gerçekten arkadaşlar basit bir şey değil gerçekten. Onun için rakipleriniz çok olacak. Kendinizi iyi geliştirin ve kendinizi iyi geliştirdiğinizden emin olun ki mülakatlarda sıkıntı çekmeyin. Kendinizi geliştirin arkadaşlar. Yani sizlere tek tavsiyem budur. Beni bu sürece kadar dinleyen, emek veren tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.